Hünkârım Figani layık olduğu cezayı aldı. İlaveten bahsettiği ağayı da bulduk. Takip ediyoruz. Bizi İskender'e götüreceğinden eminim.
Pargalı İskender Çelebi'yi kendine iyice düşman belledin. Yaptığı hizmetler ortada. İlaveten o senin ketudan. Bu Efendi Hazretleri denilen zatla bir bağ yok. Olamaz.
Bence bizzat kendisi hünkârım. Bütün alametler onu işaret ediyor.
Bunu ispat et. Kellesini bizzat alacağım.
Sultanım.
Hatice'm bir şey mi oldu?
Hünkârım, akşam yemeğine kalacak mısınız diye soracaktım. Ona göre hazırlık yapalım.
Başka vakit kalırız. Siz de yol yorgunusunuz, dinlenin biraz bu gece. Hürrem! Gidiyoruz.
Halacığım, arzu ederseniz siz de bizimle gelin.
Başka zaman şehzadem. Zira diğer şehzadeleri ve Mihrimah'ı da görmek istiyorum.
Beyhan halam niye bu kadar üzgün hünkârım? Aranızda ne geçti?
Kocası Ferhat Paşa'nın katli için ferman verdim.
Neydi ki suçu?
Ona bahşedilen yetkileri şahsi menfaatleri için kullandı. Her kim buna cüret ederse bedelini öder.
Beyhan halamın gözyaşlarına rağmen mi?
Mustafa'm, artık sen de bir sancak beyisin. Hüküm sürdüğün yerde benim adaletimi tesis edeceksin. Hiç kimsenin ailenden biri dahi olsa gözyaşlarına teslim olma. Hak eden hak ettiğini almalı. Gel.
Hünkârım, İbrahim Paşa geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, şehzadem. Hünkârım, Efendi Hazretleri denilen zatın yerini tespit ettik. Edirne'de bir konakta ikamet ediyor.
Öyle mi?
Eğer münasip görürseniz bir an evvel yola çıkıp baskın vermek isterim.
Münasiptir Pargalı. Her kimse o hain bul getir bana. Pargalı. Eli kolu bu kadar uzun biri her türlü tedbiri almıştır. Hazırlığını ona göre yap.
Emredersiniz.